Test 5 ile devam ediyoruz değerli dostlar. İlk sorumuzu konuşuyor olmuş olacağız. İnsanlarda MN kan grubundan sorumlu genin alleller arasında eş baskınlık görülür diyor. Buna göre MN kan grubundan anne ile MN kan grubundan babanın N kan grubunda çocuklarına sahip kız çocuklarının olma olasılığını soruyor. Şimdi ikisi de MN'ymiş. O zaman ikisini de MN aldım. Çaprazlamamı yapıyorum. MM şeklinde, MN şeklinde, yine MN şeklinde ve NN şeklinde. Ne diyor? N kan grubuna sahip diyor. Şurası ne? 1 bölü 4. Cinsiyet belirtmiş mi? Belirtmiş. Kız çocuğu demiş. O zaman ne yapacağım? 1 bölü 2 ile çarpacağım. Cevabım ne gelecek? 1 bölü 8 gelmiş olacak. İlk sorumuzun doğru cevabı Denizli'ydi. Aşağıda fenotipleri verilen bireylerin hangisinin genotipinin belirtilmesi için kontrol çaprazlanmasına gerek yoktur diyor. Kontrol çaprazlaması adam eğer ki mesela büyük A büyük A ya, ben bunun büyük A büyük A mı yoksa büyük A küçük A mı olup olmadığını bilmiyorsam eğer ki o zaman ne yapıyorum? Çekinik bireyle çaprazlıyorum. Muhabbet bu. Mor çiçekli bezelye. Mor çiçek aleli beyaz çiçek haline baskınsa eğer ki A'nın yanına ne geleceğini bilmiyorum demektir. Ben bununla yaparım. Siyah postlu fare, siyah post aleli beyaz post haline baskınsa eğer ki o zaman S'nin yanına ne geleceğini bilmediğime tekabül ediyor bu. Büyük S büyük S de olabilir, büyük S küçük S de olabilir. Bu yüzden bunu da yapabilirim. M kan gruplu erkek. M kan grubu olmaz abi. Çünkü M kan grubu N kan grubuna eş baskın. Yani MN şeklinde adlandırılır. Bu yüzden ne olacaktır değerli dostlar? Bunda kontrol çaprazlaması gerçekleştiremem. Huntington hastası kadın. Burada alel diğerine baskındır diyor zaten. O yüzden ne olacaktır mesela? H'nin yanına ne geldiğini bilmediğim için kontrol çaprazlaması yapmam gerekir. Koyu renk gözlü çocuk koyu renk alleli açık renk alleline baskınsa eğer ki K'nın yanına ne geleceğini bilmiyorumdur. O yüzden bunda da ne yaparım? Gerçekleştirmiş olurum kontrol çaprazlamasını. 2 Ceyhan'dı. Yukarıda verilen durumlardan hangileri Mendel ilkesine uymaz? Mendel eş baskınlığı, eksik baskınlığı ve akabinde çok allelliği bulamamıştır. Ömrü yetmemiştir çünkü. Fakat baskınlık durumlarını arkadaşlar güzel bir şekilde bulmuştur. Bu yüzden tam baskınlığı bulup eksik baskınlık ve çok allelliği bulamamıştır. Dolayısıyla ne olacaktır sorumuzun doğru cevabı? Denizli gelmiş olacaktır. Eş baskınlıkla ilgili hangisi doğrudur diyor. Şimdi eş baskınlık durumu ne? A kan grubunun B kan grubuna eş baskın olduğu ve bunun da sıfıra baskın olduğunu biliyoruz biz. Bu buna eş baskınsa eğer ki ne olacaktır? AB diye görmüş olduğum bir genotip varsa eğer ki bunun fenotipi de AB'ye eşit olmuş olacaktır. Yani AB'ye veya BA'ya herhangi bir baskınlık kuramıyor anlamına gelmekte. Bir karakteri belirleyen farklı allellerin fenotipik etkisi birbirine eşittir. Bakın eşit mi eşit, doğru.
Heterozigot bireyler daima tek çeşit gamet oluşturur diyor. Tek çeşit gamet oluşturmaz. Mesela bu bir heterozigottur. Bununla çaprazladığın zaman ne yaparsın kardeşim? Sen 4 çeşit gamet oluşturmuş olursun. Dolayısıyla heterozigot bireyler daima tek çeşit gamet oluşturur, patlar. Eş baskın özelliği fenotipinde gösteren bireyler homozigot olamaz diyor. Evet, homozigot olamıyor, heterozigot oluyor. Doğru. Hangisi doğrudur diye sormuş. Cevap Ceyhan geldi. Bir karakter üzerine etki eden D ve N genleri arasında eş baskınlık varmış. Buna göre fenotipi D olan dişi birey ile fenotipi DN olan erkek bireyin çaprazlanmasıyla oluşan birey için şimdi hangisi doğrudur diyor. Fenotipi D ise yanına ne geleceğini bilmiyorum. Yani atıyorum diyelim ki bu kan grupları olmuş olsun. Kan grubunda biliyorsunuz A ve B eş baskın. Kim kime baskın olmuş olacak? Sıfıra baskın olmuş olacak. Dolayısıyla D'nin yanına büyük D mi gelecek yoksa başka bir şey mi gelecek bilmiyorum. Baskınlık kuracağı düzeye göre değişkenlik gösterir. Diğerini biliyorum. DN şeklinde ise DN almış olacağım. Çünkü DN genotipinde olmuş olacak. Şimdi mesela şurasının D0 olduğunu düşünelim, tamam mı? İfadenin hangisi doğrudur diyor. Şimdi bakıldığı zaman D allelini bulundurma olasılığı %100'dür demiş arkadaşlar. Mesela burası D, D de olmuş olsa, D0'da olmuş olsa ne olacaktır? D allelini bulundurma ihtimali ne olacaktır? %100 olmuş olacak. Çünkü netice itibariyle ben neyi görüyorum? D'yi görmüş oluyorum her iki tarafta da. Dolayısıyla bu doğru. Eş baskın fenotipte olma olasılığı %25'tir diyor. Şimdi eş baskın olma durumuna bakalım. Mesela buna DD diyelim, tamam mı? Şuna DD diyelim. Şuradan ne gelecek? D gelecek. Çarpı DN gelmiş olacak, değil mi? D, D olacak ve DN bulmuş olacağım. Dolayısıyla %25 değil de %50 olmuş olacak. Eş baskınlık durumu patladı. Homozigot genotipte olma olasılığı yoktur diyor arkadaşlar. Homozigot genotipte olma olasılığı var mıdır? Vardır tabii ki. D, D şeklinde ne yapabilir? Olabilir arkadaşlar. Bu yüzden homozigot genotipte olma olasılığı vardır. Bu yoktur demiş, patladı. Sorumuzun doğru cevabı ne geldi? Adana gelmiş oldu. Aşağıdaki soy ağacında MN kan grubunda olan tüm bireyler tarayaraktan gösterilmiştir. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde verilen iki bireyin kan grupları fenotipleri aynı olamaz diye soruyor. O zaman MN yazıyorum bunlara. Sonuçta bunlar MN'ymiş. Hepsini yazalım. Şimdi burada şıklardan gideceğiz bir tık. 1 ve 2 mesela demiş, tamam mı? 1 ve 2 aynı olabilir mi bakacağız. Şöyle bakıldığı zaman MN geliyorsa eğer ki o zaman şuna mesela NN diyelim, tamam mı? NN dedik yani. Şununla şunu çaprazladığım zaman MN gelir. Şununla şunu çaprazladığım zaman da NN gelebilir kardeşim. Bir sıkıntı yaşamayız burada. Şimdi 1 ile 3 demiş. Aynı şekilde bununla bunu çaprazladığımız zaman gene NN gelebilir. Bunda da bir problem yaşamayız. Aslında sorunun şu kısmında barın barın bağırıyor bakın öncül.
Bakın şu MN ya. Dolayısıyla bu MN ise şunun MM olması lazım. Bunun da NN olması lazım. Ki MN gelmiş olabilsin. Dolayısıyla bununla bu aynı olabilir mi değerli dostlar? Olamaz. Neden? Çünkü bu ve bu birbirinden farklı olmuş olacak ki MN gelmiş olsun. Şimdi şey de diyebilirsin. Hocam o zaman bunlar MN olsun. Olamaz çünkü bunların içi boş. Bu yüzden olamaz yani. M, M, M'ye N, N olmak durumunda. Cevap ne geldi? Denizli gelmiş oldu. Aşağıdaki şekilde bir ailedeki bireylerin kan grupları, fenotipleri ve genotipleri verilmiştir diyor. Buna göre diyor ilgili karakter ve kalıtım için hangisi yapılabilir diye sormuş. A ve B'nin eş baskın olduğunu görüyorum ben. Çünkü A, B gördüğünüz gibi ve A, B ikisini de taşımış. A alleli ile B alleli eş baskındır. Doğru. Sıfır alleli çekiniktir diyor arkadaşlar. Evet, bu netice itibariyle şunu söylüyor bize. A eş baskındır B'ye, bu da baskındır sıfıra diyor. Sıfır kan grubu çekinik olacaktır. Doğru. Otozomal bir kalıtım gösterir. Doğrudur. Otozomal özellik göstermekte. Bu da doğru. Sorumuzun doğru cevabı Edirne geldi. Aşağıdaki tabloda bir bitki türündeki 3 farklı karakterden sorumlu genler ve bu genlerin baskınlık çekiniklik durumları verilmiş. İşte çiçek rengi için K eş baskın B, çiçek konumu için A baskındır küçük a, tohum şekli için ise D eş baskındır N verilmiş. Bu üç karakter bakımından popülasyonların bireyleri en fazla 27 genotipte ve 18 farklı fenotipte olabilir demiş. Şimdi 3 karakter var elimde ve 3 tane de gen var. Kombinasyon ne olacak? 3'ün 3. kuvveti olmuş olacak. Bu da ne gelecek abi? 27 gelmiş olacak. Yani farklı genotipte bulunmuş olacak. Peki fenotipi nasıl bulacağız? Fenotipi şöyle bulacağız. K eş baskın B ise bu ya KK gelebilir, ya BB gelebilir, ya da KB gelebilir. Tamam mı? Devam ediyorum. Şuna baktığım zaman bu ne gelecek? Mesela büyük A gelebilir, değil mi? Küçük A gelebilir. Fenotipe bakıyoruz bu arada. Şöyle gösterelim, daha doğru olacaktır. Bekleyin bir hemen. Düzeltelim bunu. K eş baskın B ise KB fenotipinde olabilir. K fenotipinde olabilir. Bir de B fenotipinde olabilir. Tamam mı? Böyle kalsın. Buna baktığım zaman A fenotipinde olabilir veyahut da küçük A fenotipinde olabilir. Buna baktığım zaman DN fenotipinde olabilir. D fenotipinde olabilir. Bir de N fenotipinde olabilir. Birlikte olma olasılıkları ayrı ayrı olma olasılıklarının çarpımına eşit. Şuradan 3 geldi. Buradan 2 geldi. Buradan da 2 geldi.
Şimdi 3 kere 2 6. Pardon, buradan 3 geldi. 3 kere 3 9. 9 kere 2 18. Bulduk mu? Bulduk abi. Sıkıntı yok. Bu doğru. 3 karakter içinde heterozigot 2 bireyin çaprazlanması sonucu oluşan nesilde her 3 karakter içinde homozigot bir bireyin oluşma olasılığı 1 bölü 4'tür diyor. Şuna bakalım bir. KB'yi aldım. Bir daha ne yapıyorum? KB ile çaprazlıyorum. Neticede ikisi de heterozigot. KK geldi. KB geldi. KB geldi ve BB geldi. Ne diyor? Homozigot bir bireyin oluşma ihtimali 1 bölü 4'tür diyor. Her 3 karakter içinde diyor. Homozigota baktım 1 bölü 4. Homozigota baktım 1 bölü 4. Bu da homozigot, bu da homozigot. O zaman yarısı homozigot oluyor. 1 bölü 4 demiş ama 2 bölü 4 olmuş olması lazım. Patladı. Fenotipi KAD olan birey ile fenotipi BAN olan bireyin çaprazlanması ile oluşan bireyler en fazla iki farklı fenotipte olabilir diye demiş arkadaşlar. Şimdi bakıldığı zaman K ile B'yi çaprazlarsam KB elde edeceğim. Birinci fenotip gelecek. A zaten baskın durumu söz konusu olduğu için direkt olarak alacağım bir özellik değil. Bir de ne gelecek? D ve N gelmiş olacak. Yani burada kaç tane eş baskınlık var? Bu birinci eş baskınlık, bu da ikinci eş baskınlık. Dolayısıyla eş baskınlık durumlarını 2'ymiş gibi sayacağım. Yani tekrarlayayım bir kere de. Kaç tane eş baskınlık varsa o kadar farklı fenotip içermiş olacaktır. Tam baskınlığı ne yapmıyoruz? Biz saymıyoruz veyahut da baskınlık durumu saymıyoruz. Ama eş baskınlık durumlarını her birini bir çeşit olaraktan sayıyoruz. İki tane farklı eş baskınlık olduğu için iki çeşit olmuş olacaktır fenotip. İki farklı fenotip olmuş olacaktır yani. Doğru. Hangisinin yanlış olduğunu soruyor bize. Cevap o da geldi. Aşağıdaki soy ağacında belirli bir özelliği fenotipinde gösteren tüm bireyler taralı olaraktan verilmiştir diyor. Bunlar hangisi olabilir demiş. Bakalım. Mesela otozomal çekinikse eğer ki küçük a küçük a yazıyorum hepsine. Yazdım. Diğerleri büyük A tire gelecektir. Yazdım. Şimdi bakın şöyle iki bireyin çaprazlanmasından bu küçük a gelecek. Yine aynı şekilde bakıldığı zaman arkadaşlar şöyle iki bireyin çaprazlanmasından bu geliyorsa burası da küçük a gelecek. Burası da küçük a gelecek. Yine böyle iki bireyin çaprazlanmasından bu da küçük a gelecek. Otozomal çekinik 7. Şimdi otozomal baskına bakalım bir de. Otozomal baskına bakarsak eğer ki içi boş olanlara küçük a küçük a yazacağım. Yazdım. Buna ne çekeceğim? Büyük A tire çekeceğim. Büyük A tire ve büyük A tire çekeceğim. Böyle iki bireyin çaprazlanmasından bu geliyorsa burası küçük a. Böyle iki bireyin çaprazlanmasından bu geliyorsa burası yine küçük a olacaktır. Yine böyle iki bireyin çaprazlanmasından burası büyük A B'ye gelmez. Burası da küçük a olmuş olacaktır. Bakıldığında otozomal baskında 7 mi? 7. Devam ediyorum.
Şimdi ise otozomal eş baskını deneyeceğiz. Otozomal eş baskında da içi dolu olan bireylere büyük A, büyük B yazacağım. Yazıyorum. Yazdıktan sonrasında mesela buraya büyük A, büyük A yazarsam eğer ki bu gelir mi? Gelir abi, sıkıntı olmaz. Yine bu da mesela büyük A, büyük A olabilir mi? Olabilir. Böyle iki bireyin çaprazlanmasından bu meydana geliyorsa mesela burası büyük A, büyük A olabilir arkadaşlar. Burası da büyük A, büyük A olabilir. Otozomal eş baskınlık genelde yer zaten. Bilginiz olsun. Cevabımız ne geldi? Edirne gelmiş oldu. Memeli bir hayvan türünde post renginden sorumlu siyah ve beyaz renk allelleri eş baskın olup heterozigot bireyler alacalı fenotiptedir diyor. Şimdi şu siyah, şu beyaz, şu da alacalı. Tamam mı? Bunları yazdık. Aynı hayvan türünde uzun bacaklı olma alleli kısa bacaklı olma alleline baskın olup bu gen homozigot iken embriyonik dönemde ölümcül etki yapıyormuş. Şu U olsun uzun, küçük U da kısa olsun. Ve anekdot düşüyorum. Büyük U büyük U'ya rast gelirsem öldüreceğim. Ölü olacak, tamam mı? Şimdi ise sorunun bağlayıcılı olan kısmına bakalım. Buna göre diyor alacalı diyor. Alacalıyı yazdım SB şeklinde. Uzun bacaklı diyor. Uzun bacaklıyı yazdık. U ve tire çektik. Tire çekmeyeceğiz. Neden tire çekmeyeceğiz? Çünkü büyük U büyük U şeklinde gelse zaten herif ölmüş olacak. O yüzden ne olacak bu? Küçük U küçük U gelmiş olması lazım. Çarpı diyeceğim. Beyaz diyor. Beyazı yazdım. Devam ediyorum. Uzun bacaklı diyor. Uzun bacaklı nasıl bulacağım? Büyük U büyük U yazamayacağıma göre küçük U küçük U, şey büyük U küçük U şeklinde yazacağım. Bireyin çaprazlanmasıyla oluşacak sağlıklı yavruların alacalı ve uzun bacaklı olma olasılığı nedir diye sormuş. Şimdi elma ile elmayı çaprazlayacağız. Armutla da armutu çaprazlamış olacağız, tamam mı? Gelin çaprazlayalım. SB çarpı BB. Çaprazlıyorum. Buradan B gelecek zaten. Yine SB ile çaprazlayacağız. Çaprazladığımızda SB'ye BB gelmiş olacak. Tamam mı? Şu ikisi kalsın burada. Şöyle ayırdım bunları. Devam ediyorum. U, U ile de U, U'yu çaprazlayacağım. Büyük U, büyük U, büyük U, küçük U, büyük U, küçük U, küçük U, küçük U geldi. Bunlar da nedir abi? Diğerlerinin bulmuş olduğum genotipleri. Şimdi ne yapacağız? Ameleliğe devam edeceğiz.
Ve şunu yapacağız. Bak şimdi. Şu görmüş olduğum muhabbeti şunlara dağıtacağım abicim. Tamam mı? Her birine dağıtmış olacağım. Dağıtalım şimdi. S, B, büyük U, büyük U. Bu sefer S, B, büyük U, küçük U geldi. S, B, büyük U, küçük U geldi. Ve S, B, küçük U, küçük U geldi. Bununla işim bitti. Şimdi de bunu dağıtacağım abi. B, B'yi dağıtıyorum. B, B, büyük U, büyük U. B, B, büyük U, küçük U. B, B, büyük U, küçük U ve B, B, küçük U, küçük U geldi. Şimdi ise değerlendirme yapacağım. Niye değerlendirme yapacağım? Çünkü bir kısmı ölecek bunların. Hangisi ölecek? Büyük U, büyük U'lar gidecek. Bakın bu gitti. Başka var mı? Var. Bir tane de bu gitti. Kaç kaldı elimde? 6 tane kaldı. Benden ne istiyor? Alacalı diyor ve uzun bacaklı olma ihtimali. 1 uzun bacaklı, 2 uzun bacaklı. Başka? Alacalı ve uzun bacaklı olma ihtimali 2 tane geldi. Başka yok. Üçüncü yok zaten. 2 bölü 6 geldi yani. Sadeleştir abi, 2'ye böl, 1 bölü 3 geldi. Cevap ne geldi? Ceyhan geldi. 10. sorumuzun doğru cevabı Ceyhan. Eşeyli üreyen bir canlı türünde durumlarından hangileri mayozla oluşacak gamet çeşidi sayısını etkiler diye soruyor. Genlerin bağlı ve bağımsız olması, evet, bağlıysa ve bağımsızsa eğer ki bu ne yapacaktır? Gamet çeşidine etki etmiş olacaktır. Heterozigot karakter sayısı varsa eğer ki gamet çeşidi ne yapacaktır? Artacaktır. Genlerin allellerine eş baskın olması olmaz. Çünkü eş baskınsa eğer ki gamet çeşidi sayısına etki etmez. Yani AB ise gördüğüm zaman direkt AB almış olacağım fenotipi de ve genotipi de, bu yüzden gamet çeşidi sayısına etki etmeyecektir. Cevap ne geldi? Ceyhan geldi.